Evet arkadaşlar, yalancı boşnak mantımı ben bu şekilde hazırladım. Size göstermek istedim. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçebiliriz. Enfes bir lezzet, mutlaka deneyin derim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Milföy hamurundan yalancı boşnak mantısı yapacağız. Henüz gerçeğini yapamadık ama hazırda milföy hamurum varken dedim yalancı boşnak mantısıyla başlayalım. Bunun için de kıymamı biraz kavuracağım. Çok fazla değil de hafiften şöyle bir kavuracağım. Sonrasında da ince ince yemeklik soğanlarım var. Onu ilave edeceğim. Hafiften bir sotelensin, hemen kapatacağım. Çünkü mantımı fırınlayacağım için çok fazla kavrulmasına gerek yok. Bir iki dakikada soğanla şöyle bir özdeşleşsin. Sonra tuzumu ve karabiberimi ilave edip altını kapatacağım. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuzumu ve biraz da karabiber, yine yarım çay kaşığından biraz fazla da karabiber ilave ediyorum. Baharat olarak sadece ikisi mantım için yeterli. Evet, kıymalı harcımı şu şekilde farklı bir tabağa aktardım çabuk soğuması için. Dilerseniz çiğden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kıyma, soğan, tuz ve karabiberi iyice harmanlayıp yoğurarak iç malzemesini çiğ olarak da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Yani tercih size kalmış. Milföylerimi de bu şekilde buraya sıraladım tezgahımın üzerine, görmüş olduğunuz üzere. Bir iki dakika bekleyeceğim. İç harcım soğusun. Sonrasında mantılarımı hazırlamaya başlayacağım. Borcam tepsimi tereyağıyla yağladım arkadaşlar. Ben borcama dizeceğim. Bu şekilde kenara alayım. Artık mantılarımı yapmaya başlayabilirim. Mini küpler yapıyoruz. Bir küpten 4 küp elde ediyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar kıymalı harcımdan içine bırakıyorum. Ve şu şekilde bohça şeklinde katlıyorum.
Ve bu şekilde tepsime dizeceğim arkadaşlar mantımı. Hafif şöyle zaten hamurum yumuşamış. Esnetiyorum birazcık. Görmüş olduğunuz üzere yine bohça şeklinde kapatıyorum. Bu şekilde tepsiye diziyorum. Bu şekilde. Diğer hamurlarımı da, milföylerimi de aynı şekilde tepsime diziyorum. Yine aynı şekilde mantılarımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Biraz aralıklı bıraktım ki zaten pişerken birbirlerine yapışacaklardır. Büyüyecekler. O yüzden biraz aralıklı bırakmakta fayda var. İnşallah nasip olur bir günde gerçek boşnak mantısı yaparız kanalda. Şimdilik milföy varken dedim bunu da sizle paylaşayım. Evet arkadaşlar, tepsim bu şekilde. 4 adet milföy hamurundan bir borcam tepsi mantı elde ettim. Milföy çok yağlı bir hamur olduğu için hafiften tereyağıyla yağladım. Tereyağının lezzeti mantılarıma geçsin istedim. Şimdi fırına vereceğim. Mantılarım kızardıktan sonra sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. O şekilde size servis edeceğim. Evet arkadaşlar, boşnak mantımı, daha doğrusu yalancı boşnak mantısını fırından çıkardım. Şu anda sıcak hala. Servis tabağıma alacağım. Sonrasında da zaten şu şekilde bir yoğurt hazırladım. Sarımsaklı yoğurt. Üzerine de nane ve pul biber gezdireceğim. Şimdi bir servis tabağına alayım. Servisimi hazırlayayım. Servis tabağıma aldım. Yalancı boşnak mantılarımı. Şu şekilde yoğurtlarını da, sarımsaklı yoğurt bu arada arkadaşlar. Bunu da şöyle üstünü kapatacak şekilde ilave ediyorum.
Ben ev yoğurdu kullandım. Dilerseniz siz süzme bir yoğurt da kullanabilirsiniz. Üzerine de hafif şöyle pul biber ve nane ilave ediyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Evet. Bu şekilde yalancı boşnak mantımız hazır. Şimdi afiyetle inşallah yiyeceğiz. Çok nefis oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapın. Çok pratik zaten. Çok fazla uzun süren, çok uğraştıracak bir mantı değil. Burada videom da bitiyor. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.